Baba. Çok özledim seni baba.
Senin buna bir diyeceğin var mı?
Sadece bir çocuğu peydahlamış olmak babası olmaya yetiyorsa söyleyeceğim bir şey yok. Hastalandı. Sabahlara kadar başucunda bekledim. Marifet diye anlatmıyorum.
Babacığım. Babamsın, öz babamsın. Benim, benim senden başka babam yok. Beni sakın bırakma.
Yanındayım. Ayrılmayacağız yavrum.
Yalvarırım Akif amca. Ne olur bizi ayırma. Bırakma beni baba. Ne olur bırakma.